O Türkiye'yi ileriye taşıyan bir siyasetçi. O Anadolu'nun yiğit evladı, o efsane bir Dışişleri Bakanı. O Mevlüt Çavuşoğlu. Ülkemizin ileri gelen devlet adamlarından olan Mevlüt Çavuşoğlu, yaptığı stratejik hamlelerle sık sık gündeme geliyor. Akdeniz'de yaşanan gelişmelerle dış siyasette bizi temsil eden Çavuşoğlu merak konusu haline geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz'deki bütün sıcak gelişmeleri Ahmet Hakan'la tarafsız bölgede değerlendirmişti. Oruç Reis'in neden Antalya'ya döndüğüne ilişkin gelen soruları tek tek açıklamıştı. Bakalım Çavuşoğlu kimmiş? Bu ülkeye neler katmış? İşte bilinmeyen özellikleri ve son dönemde konuşulanlarıyla Mevlüt Çavuşoğlu. Gelişmelere geçmeden önce videolarımızdan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoyu beğenerek de daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk Dışişleri Bakanı unvanına sahip olan Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, 5 Şubat 1968 tarihinde Antalya'nın Alanya ilçesine bağlı Türkler Köyü'nde doğmuştur ve aslen Yörüktür. Özel Hamdullah Emin Paşa Lisesi'ni birincilikle tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden 1988 yılında Uluslararası İlişkiler lisans derecesi alır. Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra bursla Amerika'daki Long Island Üniversitesi'ne gitmiştir. 1991 yılında ekonomi dalında master derecesi alıp bu üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışır. 1993 yılında Ankara Üniversitesi Avrupa Topluluğu Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde Avrupa Birliği uzmanlığını tamamlayan Çavuşoğlu, aynı sene Bilkent Üniversitesi'nde özel öğrenci olarak doktora programına da başlar. Ardından Avrupa Birliği bursuyla Londra Ekonomi Okulu'nda çevre ekonomisi ve sürdürülebilir kalkınma üzerine doktora çalışmasına devam eder. 1995 yılı içerisinde Çevre Bakanlığı'nda Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı için çalışır. Akademik başarısının yanında siyasi hayatıyla da dikkat çeken Çavuşoğlu, bakalım siyasete nasıl başlamış? Zirveye emin adımlarla ilerlerken hangi yolu seçmiş? Adalet ve Kalkınma Partisi kurucusu üyesi olan Mevlüt Çavuşoğlu, 22, 23, 24, 26 ve 27. dönemde Antalya AK Parti milletvekili seçilir. Ocak-Aralık 2013 döneminde AK Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütür. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye-Amerika ve Türkiye-Japonya Parlamentolar arası Dostluk Grubu Başkanlığı yapar. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde çeşitli görevlerde ise 2013 ila 2014 yılları arasında bulunur. Çavuşoğlu ayrıca 2010 ila 2012 yılları arasında Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Başkanlığına seçilerek bu görevi üstlenen ilk Türk parlamenter olmuştur.
Başarılı siyasetçi yıl 2012 ila 2014 arasında Venedik Komisyonu'nda Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'ni temsil eder. 7 Nisan 2014 tarihinde ise kendisine Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Onursal Başkanı unvanı verilir. Ömer Çelik'in bakan olmasıyla boşalan dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına getirilen Çavuşoğlu yine Ömer Çelik'ten sonra 2013 yılında Türkiye-Amerika Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı olmuştur. 26 Aralık 2013 ila 29 Ağustos 2014 tarihleri arasında kabine revizyonunun ardından Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci olarak görev yapar. Günümüzde halen Dışişleri Bakanlığı'nı yürüten Sayın Bakanımızın bu göreve gelişine baktığımızda 3 kez bu görevi üstlendiğini görmekteyiz. Çavuşoğlu ilk olarak 29 Ağustos 2014 ila 30 Ağustos 2015 tarihleri arasında 62. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nde Dışişleri Bakanı olarak görev yapmıştır. 3 Eylül 2015 tarihinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olur. 24 Kasım 2015 tarihinde kurulan 64. Hükümette yeniden Dışişleri Bakanlığı görevine atanır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş sonrası Recep Tayyip Erdoğan tarafından kurulan 66. Hükümette de Dışişleri Bakanlığı'nı sürdürmüştür. Bu ülkenin evladı Çavuşoğlu, siyasi hayatı boyunca çizgisini bozmayarak aslanlar gibi ülkemizi savunmuştur. Sayın Bakanımız bu noktaya gelene kadar görmekteyiz ki akademik ve siyasi alanda pek çok başarısı bulunmaktadır. Ayrıca ileri düzeyde İngilizce, orta düzeyde Japonca, Almanca, Rusça bilmektedir. Katıldığı bir programda ise dile hakimiyetini esprili bir dille anlattı. Gurur duyduğumuz bir devlet adamı olan Çavuşoğlu yaptığı çalışmalarıyla 2019 yılında Yükselen Güneş Nişanı Yüce Kordonu ödülünü almıştır. Takdim edilen ödül, Japonya'nın yükselen güneş kavramına paralel olarak yükselen güneş kadar güçlü olmayı simgeleyen uluslararası ilişkiler, refahın geliştirilmesi gibi nedenlerden verilir. Çavuşoğlu ülkemizi her zaman arslanlar gibi dik duruşuyla temsil etmiştir. Bunun bir örneğini de geçtiğimiz aylarda İsviçreli mevkidaşıyla ortak bir basın toplantısında gördük. Toplantıda Bakan Çavuşoğlu, Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini, Doğu Akdeniz'den vazgeçmesini isteyen İsveçli Bakan Ann Linde'ye adeta demokrasi dersi verdi. Çavuşoğlu Linde'ye dönerek, "Siz hangi yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz? Biz işgalci değil, topraklarının güvenliğini sağlayan bir ülkeyiz. Siz PKK'ya ülkenizde ofis açtırıyorsunuz. O örgüt anneleri çocuksuz, çocukları anasız babasız bırakıyor. Siz de bir annesiniz, buna ne diyeceksiniz? Söylediklerimi kişisel olarak algılamayın," demişti.
Avrupa Birliği'nin ikiyüzlülüğünün tokat gibi yüzüne vurulduğu sözlerse dünya basınında da son dakika olarak geçti. Çavuşoğlu'nun sert sözleri üzerine İsveçli mevkidaşı sözlerini kısa kesti ve toplantı sona ererken yaşananları canlı yayında izleyen vatandaşlar sosyal medya platformları üzerinden çok sayıda yorum yaptı. Milletin hislerine tercüman olduğunu söyleyen kullanıcılar Bakan Çavuşoğlu'na destek mesajları attı. İşte dünya gündeminde önemli bir yer edinen Çavuşoğlu'nun sert tepkisinin ardından sosyal medyada yapılan bazı yorumlar. Donanımıyla dikkat çeken Sayın Bakanımızın hayatı ve kariyerine değindik. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Doğu Akdeniz'deki plan hakkında ayrıntılarıyla stratejik hamleleri anlatan Çavuşoğlu, dış siyasette ne şekilde kontrollü ve kendine güvenen bir yol izlediğimizi de ortaya koymuştu. Bunun sebebi tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve görevinin başındaki sağlam devlet adamları olmakla birlikte bilgisini ve zekasını harmanlayarak ortaya koyan Mevlüt Çavuşoğlu'dur. Akdeniz'den beklenen müjde gelir mi bilinmez. Ancak konuşmasında herhangi bir rezerv bulunursa hakkımızı korumak için ne gerekiyorsa yaparız sözleri Çavuşoğlu'nun sağlam duruşunu temsil eder nitelikte. Eskiden korkan Türkiye iken şimdi dimdik duran Türkiye haline gelmemizde Çavuşoğlu ve onun gibi devlet adamları büyük rol oynadı. Biz yanı başımızdaki adaları vermişiz. Geçmişteki anlaşmaları büyük başarı diye yutturmaya çalışanları unutmadık. Çok şükür ki artık başımızda stratejik hamlelerle ülkemizi savunan devlet adamları var. Böyle donanımlı, kültürlü ve dik duruşlu siyasetçiler olduğu sürece ülkemiz kazananlar masasındaki yerini sağlamlaştırarak adım adım zirveye ulaşacak inşallah. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.